Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız ilk defa. Ama bir tane şut çekelim. Ben bu oyunda çok gelişmiştim. Bu da benim arkadaşım. Forması gözükmeyebilir. Aslında forması var. Bu benim ilk Roblox videom olacak. Nasıl bir bilemedim yani. Video güzel mi arkadaşlar? Yani kalitem güzel mi arkadaşlar? Kalitem yani 360 piksel nedense. Neyse. Onları boş verdim. Arkadaşlar şimdi bu benim ilk Roblox videom olacak. Ve şu an Goat Simulator oynayacağız. Arkadaşım istedi. O yüzden oynayacağız. Normalde yani oynamayacaktım. Başka oyuna girecektim. Streamer Life atacaktım ama yani ilk videomu arkadaşım için bunu çekmek istedim. Hemen bir tane daha vurayım. Şurada hemen arkadaşım geliyor.
Kornerden
Hı?
gol!
Sesi şu an geliyor Discord'dan. Ama Discord şey gözükmüyor. Niye? Bir dakika. Bir dakika, bu nasıl oluyor lan? Discord şey gözükmüyor. Sesi geliyor ama Discord şeyi yani.
Gol mü? Oy.
Sesi bizim evde gibi gözüküyor.
Uf, ara, ro, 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 uf, ro.
Şimdi şarkı söylüyor öylesine.
Evet. Şut pozisyonu çok kötü vuruş.
Hemen çakladım.
Bok gibi vurdum.
Zaten kaleci tuttu, görmedim mi sanıyorsun? Yani şunu da vurdum. Şu an ben biraz şöyle bir görev yapayım.
Let's go.
Ya uzaktan da yani yapamıyorum pek. Pek olmuyor.
Gole gel.
Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir para biriktirdim. Parayı biriktirdim. Şimdi rebirth atıyoruz. Ve attık rebirth'i. Şimdi bakalım. Sıfırlandı her şeyimiz. Devam edelim bakalım. Hemen şuradan, zaten şuradan bile zar zor atacağız. Bir dakika lan. Ha. 30 lira 30 lira kazanalım şöyle. Bismillah. O bile zaten zar zor giriyor. Neyse hemen. Lan. Tutturdum. Vallahi tutturdum. Bu nasıl? Bu ne ya bey? Arkadaşlar çok garip ya. Ya ne yapayım, bir skis mikis mi alsam? Ona gerek yok da şu eğitmen açık. Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hemen şöyle para basalım. Yükselt dedim. 14 rating oldum. Güzel ya. Lan Beckham yere düşme lan. Lan adamı sakatladım hocam. Hani tamam hoca vermedi. İyi iyi. Kırmızı kart yemedik. Hemen. Bu ne lan? Bu ne?
Görevler sıfırlanıyor muydu lan?
Evet, görevler sıfırlanıyor. Şuradan atsam olur mu ya? Yani range. Tamam. Hemen alalım. Ay ya çok zorlaştı ya.
Hadi gidelim uzaya, aya, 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 aya.
Hemen. Şunu da vuralım.
Böyle var adama bize yazsın.
Tamam, sonuncu vuruşum bu da.
Hadi gel omzuma bize yazsın.
Aa tam yeşil oldu. 90'a yapıştırdık. 35 lira aldık.
Aya,
Şaka maka bir tane görevimiz olmuş.
hadi gidelim uzaya, aya, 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 aya.
10 gol atı aldık. Hemen gidip biraz daha yükseltelim. Aa, şunu unutmayalım.
Hadi gidelim uzaya, aya, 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 aya.
Neyse. Tamam hemen. Koş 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 koş. Tamam açtım.
Göster. Bana tum bize yazsana.
Ya yuh. Bir tane bastım ya.
Esmayuma kuma yazsana. Gidelim uzaya, aya, aya, aya.
Yükselttim, 16 olduk. Güç aralık doğruluğu boş verdim de.
Hadi gidelim uzaya, aya, aya, aya. Hadi gidelim uzaya, aya, aya, aya.
Yani inşallah gol. Aha.
Justin Beş, bize yaz.
Tamam, çok iyi. Sıradaki oo çok iyi para verdi.
Yavrum bize uzaya yazsana. Hadi gel omzuma yaslan.
Aşırı iyi para verdi.
Hadi gidelim uzaya, aya, aya, aya.
Hemen gidip basmam lazım.
Hadi gidelim.
Formalar kaç liraydı lan? Hemen bir tane forma alayım diyecektim. Tamam, 260 TL'ye 2x para için alalım.
Estimate. Oh, better wanna boy, somebody over. I want to bize yazsan. Hadi gel omzuma yaslan. Hadi gidelim uzaya, aya, aya, aya.
Hemen 17 rating olduk. Bence 17 ratingliler şuradan atabilir ya. Vurduk. Kaleci kurtarmayı bile denemedi. Hop, buna da vuralım. Ya hemen bir de bitiyor, bu ne ya?
Ya güzel de giriyor mu onların arasına?
Güzel derken?
Emir'in arasına. Yani kusursuzun arasına.
Bilmiyorum. Pek bilmiyorum onu.
Hadi gidelim uzaya, aya, aya, aya.
Arkadaşlar Rabbit attık. Video bu kadar olsun. Görüşürüz.